Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar şarjlı matkabın bataryası ile ilgili arkadaşlar. Bataryanın şarj tutmadığı ile ilgili şikayet vardı. Dolayısıyla biz ilk etapta matkabımızın batarya bölümünü sökeceğiz ve tek tek pil ölçümlerini yapacağız. Bu arada arkadaşlar burada 24 volt yazdığına bakmayın. Bu 24 volt değil, kesin değil. Bundan eminim. İçinde 3 tane pil vardır. 18650 pil ve 12 voltla çalışıyordur. Evet, şimdi matkabımızın bataryasını söküm işlemine başlayalım.
Efendisiyim, ben tamirciniz, işte buradayım. Kırık devreleri onarırım tek tek. Işık saçarım karanlık odalara. Elektrikli aletlerin efendisiyim, ben tamirciniz, işte buradayım. Ben tamirciniz, her tür arızayı gideririm. Kablolar düğüm düğüm olsa da çözerim. Elektronik dünyada ben bir ustayım. Tamirciniz olarak.
Arkadaşlar üst kapağını söktük. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde zaten çıktı. Burada gördüğümüz 18650 pilimizin BMC devresi, yani şarj ünitesi öyle diyebiliriz. Şimdi alalım. Böyle tuttuğumuz zaman zaten direkt çıkıyor. Evet, dediğim gibi 3 tane pil, yani 12 voltla çalışıyor matkabımız. Şimdi bunları şöyle bir kenara alalım ve pillerimizi, 18650 pillerimizi tek tek bir ölçelim bakalım. Burada ölçü aletimizi 20 volt konumuna getiriyoruz. Çünkü 12 voltla çalıştığı için maksimum 20 volt ayarına getiriyoruz. Şimdi tek tek ölçelim.
Güvenilir ellerde tüm makinelerin tamirciniz olarak hep buradayım senin.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birinci pilimiz ne yazık ki ölmüş. Tekrar ölçelim herhangi bir hata olmaması için. 1,5 volt.
Evet, 4 volt. 4 volt, evet, bunlar gayet sağlıklı şimdilik. Şimdi arkadaşlar bu tip durumlarda devre bir bütün olarak çalıştığı için herhangi içlerinden bir tanesi arızalandığı zaman veya güç kaybına uğradığı zaman arkadaşlar otomatikman matkabımızın da çalışmasını engelleyecektir. Demek ki bunun değişimini sağlayacağız. Şimdi arkadaşlar elimde daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bileceklerdir. 2+1 ses sistemine Bluetooth modülü takmıştık. Bir tane eskiden kullanmadığım bir Bluetooth, yani daha doğrusu MP3 çalarım vardı saksı şeklinde. Ondan çıkan bir tane 18650 pil var elimde kalan, hatırlarsanız. Daha önceki videolarımızı izlemeyen arkadaşlar videonun sonunda kart ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, değiştirmeden önce buradaki devre ne işe yarıyor? Pilin doluluk oranını gösteriyor. Bunun sökmesi de basit arkadaşlar. Burada iki tane vidamız mevcut. İki vidayı çıkardığımız zaman BMS devresini direkt çıkarabiliyoruz. Yalnız arkadaşlar şu anda kartta enerji olduğu için iletken malzemelerle kesinlikle buralara dokunmuyoruz. Kısa devreye neden olur. Şimdi sökelim. Evet, söktük. Bizim arızalı olan pilimiz buradaki pildi. Dolayısıyla sadece bu pili çıkaracağız. Havyamı fişe taktım. O ısınıncaya kadar. O arada ben de dış kılıfını söktüm. Bu şekilde kablosu vardı. Artı bölümü, eksi bölümü burası. Eksi bölümü daha düzdür. Artı bölümü de bu şekildedir. Daha küçüktür. Bu dış kılıfın zarar vermemeye özen gösterin arkadaşlar. Daha sonra ileride kısa devreye neden olabilir. Bu şekilde alıyoruz. Gelelim yeni, daha doğrusu yeni demeyelim de durumu gayet iyi. %60, %70'lerde olan 18650 pilimizi buraya takmak. Çok önemli bir bilgi. Artı eksi yönüne dikkat edelim. Burada BMS devresinin üzerinde bataryanın artı bölümü, bu kısımda eksi bölümü. Evet. Lehimledik mi olay tamam.
Olsa da çözerim. Elektronik dünyada ben bir ustayım.
Şimdi ölçümünü yapalım. Artı BMC devresinde eksi. Evet. 11.80, 11.90, 12 volt çalışıyor. Evet arkadaşlar, şimdi geri topluyoruz. Dikkatli bir şekilde. Vidalarımızı takıyoruz. Bataryaların dolu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ve işlemin tamamlandığını.
Makineler mi durdu, ben hemen yetişirim. Dirençler mi yandı, ben hemen değiştiririm. Tamiratın ustasıyım ben, bu işin ehliyim. Her türlü elektrik, elektronik sorunu çözerim.